Östrojen hormonunun özellikleri istenmektedir. Arkadaşlar, östrojen folikülden, az miktarda korpus luteum'dan, hamilelik döneminde ise plasentadan salgılanan bir hormondur. İkincil eşeysel özellikler olarak tanımlanan ergenlik değişimlerinde etkilidir. Üreme organlarının ve meme bezlerinin gelişmesi, sesin incelmesi buna örnek olarak verilebilir. Ayrıca rahim duvarında mitozu arttırmakta, endometrium tabakasının kalınlaşmasına etkili olmaktadır. Buna göre uterusun hazırlanmasında etkilidir. Hipofizden salgılanan gonadotropinler yani F S H ve L H ile arkadaşlar östrojen salgısı uyarılmaktadır. Örneğin F S H'ın folikülü uyarmasıyla folikülden östrojen salgılanır. Progesteron hormonuyla antagonist yani zıt olarak çalışmamaktadır arkadaşlar. Birlikte uterusun hazırlanmasında görev alırlar. İkincil cinsiyet özellikleri dediğimiz sesin incelmesi gibi olaylarda yine östrojen etkilidir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. Birinci trimester sonunda oluşan fetüsle ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, insanın embriyonal gelişimi üçer aylık dönemlere ayrılmaktadır. Embriyoda en hızlı değişimin yaşandığı dönem ise ilk üç aylık dönem olacaktır. sekizinci haftanın sonunda bütün organlar gelişmeye başlar ve artık embriyoya arkadaşlar fetüs adı verilir. Amniyon embriyoyu kuşatır. Göbek kordonu arkadaşlar plasenta ile embriyo arasında bağlantı kurar. Döllemeden sonra embriyonun beyni ve omuriliği şekillenmeye başlar. dokuzuncu haftadan sonra ise fetüsün organları, kasları, kaburgaları belirginleşir. Kol ve bacak çıkıntılarında el ayak parmaklar oluşur. Bu şekilde ilk üç aylık gelişim dönemi tamamlanmaktadır. Yani bu ayın sonunda fetüs farklılaşmasını tamamlamıştır. Buna göre çekirdek içeren özelleşmiş bir vücut hücresi zigottaki genlerin hepsini taşır. Fakat bu genlerin belli bir kısmı o hücrede aktif haldeyken diğer genler aktif değildir. Yani farklılaşmalar başlamıştır ifadesi doğru olacaktır.
Birçok organ oluşmuş, fetüs insana benzer bir şekil almıştır arkadaşlar. Fetüsün farklılaşması yaklaşık arkadaşlar üç ayın sonunda tamamlanmaktadır. Göbek kordonuyla arkadaşlar plasentaya fetüs bağlıdır. Anne ile fetüs arasında madde geçişleri sağlanır. Ve embriyonun etrafında amniyon kesesi de oluşmuş durumdadır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Endometrium tabakasının verilen dönemlerdeki kalınlığını gösteren grafik istenmektedir. Arkadaşlar menstrual döngü ortalama yirmi sekiz gün sürmektedir. İlk iki haftayı folikül evresi olarak tanımlayabiliriz. Yaklaşık on dördüncü gün ovülasyon evresidir. Son iki hafta ise arkadaşlar korpus luteum evresidir. Döllenme olmaması durumunda uterus iç çeperi parçalanır. Bir miktar kan ile beraber ikinci oosit vücut dışına atılır. Bu da yaklaşık ilk beş gün dediğimiz menstrual menstruasyon döngü olarak tanımlanmaktadır. Arkadaşlar dolayısıyla başlangıçta endometrium tabakası parçalandığı için kalınlığının azalması gerekir. Bu süreç, süreçte aynı zamanda yeni bir menstrual döngü başlamıştır. Folikül evresinde salgılanan östrojen hormonunun etkisiyle arkadaşlar bir kalınlaşma görülecektir. Son iki hafta dediğimiz korpus luteum evresinde ise progesteron miktarının maksimuma çıkmasıyla arkadaşlar yine endometrium tabakası en kalın haline gelecektir. Fakat döllenme olmaması östrojen ve progesteronun azalmasına, korpus luteumun arkadaşlar etkisini kaybetmesine, dolayısıyla endometrium tabakasının da yavaş yavaş parçalanmasına neden olacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Testislerin içerisinde bulunan seminifer tüpçükler adı verilen kanallar içerisinde hangi hücre çeşitlerinin bulunduğu istenmektedir. Arkadaşlar testislerin içerisinde seminifer tüpçükler vardır. Sertoli hücreleri seminifer tüpçüklerin içerisindedir. Ancak tüpçüklerin içinde değil, aralarında Leydig hücreleri bulunmaktadır.
Testislerde seminifer tüpçüklerde sperm üretilir. Dolayısıyla sperm ana hücreli ve mayoz bölünme sürecinde oluşturduğu yapılardan spermatit arkadaşlar seminifer tüpçüklerde bulunmaktadır. Spermatit daha sonra arkadaşlar bu kanallardan çıkarak epididimise geçer ve epididimiste olgunlaşarak sperme döner. Kanalların içerisinde Sertoli hücreleri de yer almaktadır. Sertoli hücreleri arkadaşlar testislerin beslenmesinde etkilidir. Aynı zamanda inhibin hormonu salgılamaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Dişi üreme sisteminde gerçekleşen olaylarla ilgili olarak hangi ifadelerin doğru olduğu istenmektedir. Birinci öncüde verilen döllenme olmazsa korpus luteum'un bozulması sonucu kandaki östrojen ve progesteron düzeyi hızla düşmesi, endometriumun iç dokusunun parçalanmasına neden olur ifadesi doğru verilmiştir. Arkadaşlar luteal evrenin sonunda düşük F S H ve L H düzeyi döllenme olmadığı için düşük kalacak ve korpus luteum'un parçalanmasına yol açacaktır. Korpus luteum'un parçalanması östrojen ve progesteron derişimi hızla azaltacak. Belli bir seviyenin altına düşünce de endometrium tabakası parçalanacaktır. Ovülasyondan hemen sonra kan L H değerinin maksimum düzeye ulaşması, folikül hücrelerinin değişime uğrayarak korpus luteum'a dönüşmesine neden olur ifadesi de doğru verilmiştir. Arkadaşlar L H'ın kandaki değerinin en üst seviyeye ulaşmasıyla folikül yırtılır ve ovülasyon dediğimiz olay ile ikinci oosit serbest hale kalır. Sonraki süreçte folikül kesesi arkadaşlar korpus luteum denilen bir yapayı, yapıya dönüşecektir. Korpus luteum bez yapısında olup progesteron ve östrojen salgılanmaya başlayacaktır. Yumurtalık hormonları endometriyumu uyararak hücre bölünmesinin hızlanmasına ve süngerimsi doku oluşumuna neden olarak rahimi olası bir gebelik için hazırlar ifadesi de doğru verilmiştir. Arkadaşlar yumurtalık hormonları östrojen ile progesterondur. Östrojen ve progesteron rahim yani uterus iç çeperini her menstrual döngüde olası bir hamileliğe karşılık hazırlamakta ve uygun hale getirmektedir. Döllenme fallopi tüpünde gerçekleştiği halde morula ve blastula evreleri uterus içerisinde meydana gelir ifadesi ise yanlış olacaktır arkadaşlar. Morula evresi bildiğiniz gibi fallopi tüpünde olmakta.
Embriyo blastula evresindeyken uterusa tutunmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Döllenme ve zigot oluşumlarıyla ilgili hangi ifadelerin doğru olduğu istenmektedir? Birinci öncüde verilen döllenme sırasında spermin akrozom kısmından salgılanan enzimler zona pellucida denilen jel yapıyı eriterek bir açıklık oluşmasını sağlar ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar, spermler yumurtaya ulaştığında yumurtanın dış tarafındaki zona pellucida adı verilen jel yapıya temas eder. Zona pellucida arkadaşlar içinde sperm için reseptör görevi yapan moleküller bulunur. Bu molekül spermin zona pellucida'dan geçişini kolaylaştırır. Spermin akrozomundan salınan enzimler bu jeli eritir ve bir açıklık oluşturur. Bu açıklıkla arkadaşlar spermin plazma zarıyla yumurtanın plazma zarı kaynaşır ve kaynaşma sperm çekirdeğinin ikincil oositin sitoplazmasına girmesini sağlayacaktır. Gastrula evresindeki embriyoda embriyonik tabakalar oluştuğu için blastosit evresinden farklı olarak beslenme göbek bağında bulunan damarlar ile sağlanır ifadesi ise yanlış olacaktır. Arkadaşlar bu evrede henüz plasenta oluşmamıştır. Embriyo endometrium tabakasındaki kılcallardan beslenmektedir. Zigotun otozom ve gonozomlarının yarısı anneden, yarısı babadan gelirken sitoplazmik kalıtımda etkili mitokondriyal D N A'ların tümü anneden gelir ifadesi doğrudur. Arkadaşlar yumurta yirmi iki artı X, sperm ise ya yirmi iki artı X ya da yirmi iki artı Y kromozom formülüne sahiptir. Döllenme sonucunda kırk dört artı X X'li veya kırk dört artı X Y'li bir birey olacaktır. Hangi birey oluşursa oluşsun otozomların yani kırk dördün yarısı anneden yarısı babadan, X X veya X Y'nin biri anneden biri babadan gelecektir. Ancak sperm arkadaşlar yumurta içerisine girdikten sonra boyun ve kuyruk kısmı dışarıda kalır. Sadece baş bölgesi ikincil oositin içine aktarılır. Spermde mitokondriler boyun bölgesinde bulunmaktadır. Boyun bölgesi dışarıda kaldığı için oluşan bireyin tüm mitokondrileri yumurtadan yani anneden gelir.
Zigotun segmentasyonu için gerekli besinler yumurta sitoplazmasında depolandığından yumurta normal vücut hücrelerine göre daha büyüktür ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar yumurta çok fazla miktarda sitoplazma içerir. Normal vücut hücrelerinden çok daha büyüklüğe sahiptir. Örneğin insan yumurtası insan sperminden yaklaşık iki yüz kat büyüktür. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Seminal sıvının hangi olaylarda etkili olduğu istenmektedir. Arkadaşlar yardımcı bezlerden olan seminal kese, Cowper bezi yani bulboüretral bezler ve prostat bezi semen adı verilen bir sıvı oluşturmaktadır. Bu sıvı spermleri dişi üreme sistemine taşımakta ve dişi üreme sisteminin asidik ortamından korumaktadır. Aynı zamanda içeriğindeki fruktoz gibi şekerlerle spermin besinlenmesini temin etmektedir. Dolayısıyla spermlerin dişi üreme sistemine taşınmasında etkilidir. Dişi üreme sistemindeki asidik ortamdan spermlerin bozulmasını önlemektedir ve içerisinde spermlerin ihtiyaç duyduğu besin maddeleri bulunmaktadır. Ancak seminal sıvının içerisinde arkadaşlar A T P depolanamaz. Sperm kendi boyun kısmında bulunan mitokondri ile ihtiyaç duyduğu A T P'lerini üretmektedir. A T P depolanabilen bir enerji tipi değildir arkadaşlar. Anlık üretilip anlık tüketilir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir.